Bugün yapay zekanın ilk ortaya çıktığı dönemlerden günümüzdeki yeteneklerine kadar nasıl evrildiğine tanık olacak ve bu çığır açıcı teknolojinin gelecekte neler sunabileceğini keşfedeceğiz. Yapay zeka, insan zekasını taklit edebilen, öğrenme ve problem çözme yeteneğine sahip sistemler anlamına gelir. Bu kavram ilk kez bin dokuz yüz elli yılında Alan Turing'in Hesaplama Makineleri ve Zeka başlıklı makalesinde Turing testini önerdiği zaman gündeme gelmiştir. Turing, makinelerin düşünüp düşünemeyeceğini sorgulamak yerine onların insan davranışını ne kadar taklit edebileceğini değerlendirme fikrine odaklanmıştır. Bu temel fikir modern yapay zekanın temelini atmıştır. Yapay zeka terimi resmi olarak bin dokuz yüz elli altı yılında Dartmouth konferansında ortaya atılmış ve bu alanın hızla gelişmesine yol açmıştır. O dönemde makineler sadece basit matematiksel işlemler yapabiliyordu. Ancak bin dokuz yüz doksan yedi yılında I B M'in Deep Blue isimli bilgisayarının dünya satranç şampiyonu Garry Kasparov'u yenmesiyle yapay zeka stratejik kabiliyetlerini kanıtlamış ve teknolojik ilerlemenin bir sembolü haline gelmiştir. iki binli yıllara gelindiğinde yapay zeka, doğal dil işleme, görüntü tanıma ve büyük veri analizi gibi alanlarda önemli ilerlemeler kaydetmiştir. Derin öğrenme algoritmaları, konuşma tanıma ve çeviri gibi alanlarda çığır açıcı başarılar elde edilmesini sağlamış ve bu teknolojiler Google, Amazon ve Facebook gibi şirketlerin hizmetlerinde vazgeçilmez hale gelmiştir. Günümüzde yapay zeka, sağlık sektöründe kanser teşhisi, ulaşımdaki otonom araçlar, kişiselleştirilmiş eğlence önerileri ve müşteri hizmetlerinde chatbotlar gibi birçok farklı alanda kritik bir araç olarak kullanılmaktadır. Yapay zekanın geleceği hem umut verici hem de karmaşık bir yapıya sahiptir. Araştırmalar, yapay zekanın bağımsız öğrenme ve karar verme yeteneklerine sahip sistemlere dönüşeceğini öngörmektedir. Beyin makine arayüzleri gibi yenilikler, insanlar ve yapay zeka arasında daha entegre bir işbirliğinin yolunu açabilir. Ancak bu gelişmeler etik sorunlar ve toplumsal zorluklar da beraberinde getirmektedir. Veri gizliliği, iş gücünün dönüşümü ve yapay zekanın kontrol edilebilirliği gibi konular bu teknolojinin gelecekteki yönünü şekillendirmede kritik bir rol oynayacaktır. Yapay zeka sadece bilim ve teknolojideki ilerlemeyi değil, insanlığın potansiyelini de yansıtmaktadır. Bu video metin oluşturma, seslendirme ve görsel arka planlar dahil olmak üzere tamamen yapay zeka araçları kullanılarak hazırlanmıştır. Ayrıca bu senaryodaki bilgilerin doğruluğu yapay zeka destekli araştırmalarla doğrulanmıştır.